Şehirlere kalbimin küçük gelmesi artık beni öldürür mü? Kalbim şehirlere bile küçük gelmesi mi sorun? Şehir kalbime bir yanda küçük gelir mi? Mermilerin kalbimi öldürmesi sorun mu? Hayallerim düşünceme varmadı bir yanda. Söylesene yaşamımı bu şehirde mi zarar? Sokak lambası gibi de hayatım sönerdi zaten. İnsanın ölmesi mi hayata koyar mıydı? Çevremdeki bedelleri çoktan ödedim bilene. Küçük şehirlere büyük aşk küçük gelir. Hayalimiz bu şehirde bir varoluş, sevgimiz size yetemezdi. Belki hiçbir zaman gelemezdi. Kalbimizin dünyasında kendimiz kursaydık. İçimdeki boşluğu bir yan bir yan kendim atardım. Hayalimin aşkıyla buluşmak ister miydin? Söylesene kalbini iki günde kırmak isterdi. Onlar beni kıydılar, 40 yerimden vurdular. Kalp denen bir şey kalmadı benden, bunu anlasınlar. Gözlerimin hayatını şahit olduğu yalanlar. Dostlarımsa her biri kalbimde kayboldu. Cebimden düşen bu hayalleriyle para güç seni götürürse sakın üzülme git. Şehirlere küçük aşklar gelecek, tüm baharların yangını sönmez. Şehirlere kalbim küçük gelecek, o yüzden her şeyden uzağım ben. Mermiler hepsi bu şehirde patladı her gün, sakın atlama. Yalanların seni ortadan böler, çünkü yıkılma, devam et. Devam etmek için geldim, bak çocukluğumu da gömdüm. Hayallerim vardı geçmişten bugüne taşıma. Şehirlere girmedim, sokaklarda büyüdük. O yüzden kelepçeli ellerimle kadere gittim. Cehennemin soğuk yerlerinde yanmadık mı? Söylesene elimizi uzattığımız dostlarım hepsi beni vurdular. Şehirlerden uzak kaldım, o sokağın boşluğuna nasıl düştüm anladım. Çünkü gücüm kalmadı, bu hayattan bir şey alamadım. Varlığımı da yokluğumu da kaybedeceğim.